Hadi oğlum hadi hadi hadi. Hadi. Galiba anne. Galiba anne. Galiba anne. Nerede? Nerede gördüm? Eyvah. Nerede gördüm? Nerede gördüm? Ha daha. Gidiyor daha. Dur. Ters yönde. Dur. Gel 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 gel. Gel. Ne geziyorsun sen burada? Ha? Ne geziyorsun? Ha? Ne geziyorsun? Ha? Gel, gel. Gel bakayım. Gel, gel. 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 Ne geziyorsun sen burada? Ha? Yaklaşık on kilometre arkadaşlar. Hadi. Herkese merhaba arkadaşlar. Kayseri için yola çıktık. Yani hiçbir şey aklıma gelmiyor. Hiçbir şey. Ee, e, şimdi benim anladığım, yani ya ben yıllardır bu gariplerin içindeyim. Ne olursa olsun bir anne e, aç da kalsa, e, mesela biz gece dörtte gittik oraya. Gece dörtte gittik. Kesinlikle dörtte gece yanında olurdu. Aç da olsa. Anladınız mı? İnsanın ciğeri. Ciğeri. Ee, o yerleşim yerine gelme şansı yok. Hadi var diyelim. Var diyelim. O kendi geldi. Kesinlikle gece dönerdi yerine, yuvasına. Anladınız mı? Kesinlikle aç da olsa. Aç da olsa dönerdi. Ee, ben böyle var ya çok heyecanlıyım. Yani <laughs> e, hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. E, heyecanımı mazur görün. Bir anne o. E, tek aklıma gelen, yani Allah korusun biz gözümüzle görmedik, yani şey etmedik. E, sadece bu kendi fikrimiz. Her şey aklına geliyor insanın. Anladınız mı? Her şey aklına geliyor insanın. Yani bir anne e, nasıl kaybolur durduğu yerden? Yani inanın e, gece sekizde gittim, onda gittim. Sabaha karşı dörtte gittim. Anladınız mı? Anne gelmiş mi diye. Yani anne e, ne, ne yaptıysak anneyi bulamadık orada. Anladınız mı? Tamam, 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 tamam. Tamam. O bitti, bitti. Bitti, bitti, bitti. Hepsi bitti, hepsi geçti. Hepsi geçti.
Hepsi geçti. Ya işte e, bunu oraya atan, bunları evlatlarından ayıran, ya çok günah. Günahın en büyüğü. Ya bir mazlumun, ağzı dili olmayan bir sübyanın diyeyim. Ya işte hani o bebeğin aklı ermiyor. Yani o ne verirsen yiyor. İnan var ya, bazen yaşadıklarıma yemin ediyorum inanamıyorum. Allah'ım şahit. Arkadaşlar bunlar ibretliktir. Bunlar ibretlik. Bakın buna inanın. Beni az çok tanıyan bilir. Hayatta en sevmediğim şey yalandır. Dün ufaklık işte belli. Bu şarj aletini yemek kablosunun içine düşürdü oynarken. Anladınız mı? E, iyi kötü yıkadım, ıslattım falan, tekrar kuruladım. Ondan sonra kolonya falan döktüm, çalıştı. Şimdi beslemeye gidiyorum. Beslemeye giderken şarj alıyor gösteriyor ama hiç yükselmiyor. Yükselmediği gibi de sürekli düşüyor. Böyle beş altı kilometre gittim. İlk bu anneye bakacağım. İlk bu anneye bakacağım. Ondan sonra beslemeye devam. Neyse. Ee, baktım şarj tamamen bitti, kapandı. Geri döndüm. Dedim ki bir şarj alayım. Şarj alırken panikli bir can gördüm. Baktım bu. Diyorum ki Allah'ım sen ne büyüksün. Yaradanım sen ne büyüksün. Arkadaşlar bunlar ibretliktir. Anladınız mı? Yani siz iyi niyetli olun, Yaradan size yardım eder. Ben çok heyecanlıyım, çok. Yani ee, belki birçok insan için küçük şey gelebilir. Ee, normal gelebilir ama yüreği yanan bir annenin e, inşallah yüreğini soğutmaya gidiyoruz Kayseri'ye. Tamam mı? Yani bu arada besleme yapmadık. Biliyor musun? Yani bunlar Allah'ın sessiz varlıkları. Yani anladınız mı siz demek istediğimi? Rabbim neler yaşatıyor. Bunu oraya attıran da Allah, size bulduran da Allah. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Acaba Tosuk ne yapacak? Acaba anne ne yapacak? Heyecanla onu <laughs> bekliyorum. Merak ediyorum. Yeni çıktık arkadaşlar. Yaklaşık üç saat falan sürüyor. Ee, kilometre olarak yüz altmış yüz yetmiş kilometre ama şey arkadaşlar böyle köy yolları, anladınız mı? Bir yere kadar böyle böyle olunca da Çok mu üzüldün? Demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Yani ee, ne olursa olsun ağacından da ölse, kaburgalar da sayılsa o gece anne orada olurdu. Anladınız mı? Orada olurdu. Hı. Çok mu seviyorsun beni? Hı? Hı? Sen de heyecanlı mısın? Bebeğe gidiyoruz. İşte diyemiyorum ki seni bebeğine götürüyorum diyemiyorum. Onun için arkadaşlar çok mücadele edin. Çok ciğeri yanan anne var. Çok çok çok. Söyleyemediğim çok şeyler var. Anladınız mı? Bir anneyi hiç unutmuyorum. Üç gün bağırdı. Üç gün. Yavruları için üç gün bağırdı. Bunları paylaşamıyorum. Elimden bir şey gelmeyince de siz de üzmek şey değil ama ee, Allah'ıma emanet olun ya. Doluyum biraz. İyi ki varsınız.